Bizler için yeni bir şey öğrenmek demek, beyinlerimizin işleyişini yeniden ayarlamak demektir. Beyinlerimiz hepsi birbirine bağlı yüz milyar nörondan ya da beyin hücresinden meydana gelmektedir. Öğrenmek, bu nöronlar arasında elektrik akımıyla yeni yollar yaratmak ve bunları kalıcı kılmaktır. Ama beynimizdeki bütün bağlantıların arasında birleşme yeri denilen küçük bir aralık bulunur. Yeni bir şey öğrendiğimiz zaman elektriksel sinyal bu aralıktan atlamalı ve yoluna devam etmelidir. Hem Alison hem de biz daha iyi öğrenmek için beyin hücrelerimiz arasındaki küçük geçitten geçişi kolay hale getirmemiz gerekir. Ve bilim adamları birçoğumuz için bunu yapmanın şaşırtıcı bir yolunu buldular. Elliot'la tanışalım. Geçen yıl öğretmeni şöyle demiş.
Elliot'ın hafızası onu sürekli engelliyor. Geliştirilmesi gerekirdi.
Elliot'ın okuryazarlığı yaşına göre çok geride.
Elliot iyi bir çocuk ama dikkatini vermekte zorluk çekiyor.
He used to just come home and sit in front of the T V.
Eskiden eve gelip televizyonun önüne otururdu.
Trying to get homework out of him was a chore.
Ona ödev yaptırmakta çok zorlanıyordum.
Özellikle de dikkatini gazeteye vermekte zorlanıyordu.
Ama bu yıl Elliot'a inanılmaz bir şey oldu. Elliot, Oxford Üniversitesi tarafından Durham ilçe okullarında yürütülen kontrollü bilimsel deney serisine seçildi. Seçilen çocuklar bazı dallarda sınıflarından gerideydiler. Deney sırasında çocuklara her gün tam altı tablet verildi. Bilim adamları tabletlerin çocukların öğrenme yöntemlerini hangi oranda geliştirdiğini, derslere ne derece dikkat ettiklerini ve hatırladıklarını görmek istiyordu. Sadece birkaç hafta sonra aileler ve öğretmenler olağanüstü farklar görmeye başladı.
Absolutely amazing.
Kesinlikle inanılmaz. Elliot tabletleri almaya başladıktan iki üç ay sonra çalışmaya olan ilgisi arttı.
After Elliot started taking the tablets, the first two or three months, he was more interested in work. Um, he'd go to the library,
Kütüphaneye gidiyordu.
not so much interested in the T V.
Televizyonla fazla ilgilenmiyordu.
Elliot'taki dikkate değer değişimi görmek muhteşemdi. Okuma yeteneği inanılmaz artmıştı. Bence okuma yaşı olarak iki yıl ilerledi ve okumaya olan isteği de inanılmaz gelişti. Sürekli kitap okuyordu, sürekli.
Artık televizyonla ilgilenmiyordum.
Now I'm not so interested in the T V, I just like reading books, and the best place in all the world is the library.
Kitap okumayı tercih ediyordum. Bence dünyanın en güzel yeri kütüphane.
I absolutely love it.
Orayı çok seviyorum.
Sadece Elliot değil, deney sırasında tabletleri alan öğrencilerden çoğu okuma, hatırlama ve dikkatini verme konularında büyük gelişme gösterdi. Sonuçlar, önceki deneylerin sonuçlarını doğruluyordu. Peki tabletlerin içindeki maddeler neydi? Bu bir ilaç değil, kimyasal bileşim de değil. Bu, yağlı balıklarda bulunan omega üç adındaki doğal bir madde. Görünüşe göre beyinlerde basit ama olağanüstü bir etkisi var. Omega üç, sinyallerin beyin hücreleri arasındaki boşluklardan daha kolay atlamasını sağlayarak öğrenmeyi çabuklaştırıyor. Ve bilim adamlarına göre omega üç sadece sınıfının gerisinde kalmış çocuklara yardımcı olmuyor. Neredeyse hepimizin hafıza ve dikkat yeteneğini geliştiriyor.